Evet.
Fibromiyalji hakkında Hamit Bey neler söylemek istersiniz? Bu da çok ciddi. Bu konuların hepsi çok ciddi konular ve çaresi bulunamayan.
Şimdi zaten bizim Sağlık Bakanlığı'nın bizim evet, Sağlık Bakanlığı'nın bize verdiği endikasyonlarda fibromiyalji, miyalji de var. Ama hala fibromiyalji, miyaljinin çok doğru tarif edildiğine çok inanmıyorum. Yani neden fibromiyalji nedir? Yaygın işte kas ağrısı, gezen kas ağrısı gibi tanımlar kullanılıyor. Oysa çok ciddi kaynaklar, bu işin temeline inen kaynaklar, bunun bir kılcal damar problemi olduğunu ve kılcal damarların tıkanması sonucu vücutta, belde, sırtta, kollarda yeterli oksijenin gitmemesi, yeterli kanın gitmemesi sonucu oluşan ağrılar. Bentonit bu anlamda hakikaten çok çok iyi. Neden? Bir kere bentonit derinin üzerine kalın bir tabaka olarak sürüldüğü zaman çok yüksek penetrasyon kabiliyeti, çok yüksek difüzyon kabiliyeti, çok yüksek bağlama kabiliyeti nedeniyle deriden içeri girip, damarlardan bile içeri girip bu enfeksiyonel maddeleri ya da damarı tıkamaya neden olan maddeleri oradan bağlayıp uzaklaştırma yeteneğine sahip. Bu damarlar açıldıktan sonra orada bir fibromiyalji ya da miyalji ağrıların devam etmesi mümkün değil. Bunu sadece şurada görüyorum ben. Ben şimdi fibromiyalji mi miyalji olanlara diyorum ki için, ama bir taraftan da kil masajıyla kendinize kil masajı yapın. Bir de ağrı tetik noktaları vardır onların. O tetik noktalarını bulup oraya birazcık kalın bentonit sürün ve sarın. Orada bir 3-4 saat, 5 saat değil, gerektiğinde 7-8 saat kalsın. Çünkü içerek ya da sürerek kullandığınız şey kısa süreli etkili oluyor ama o üzerine kalın bir tabak olarak sürdüğünüz zaman ciddi anlamda oradaki alışveriş o bölgeyi temizliyor. 4 gün, 5 gün, 6 gün. O bölgedeki ağrıların geçtiğini göreceksiniz yani. Onun için fibromiyalji, miyalji de çok etkili. Yani iddialı olduğumuz alanlardan birisi. Bentoniti orada kurkumin kullanmanın çok çok bir şeyi yok. Bentonit kullanılması lazım.